Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES oynuyoruz.
Evet beyler, oynayalım.
<laughs> Arkadaşım da bana görev veriyor.
Of, adamın şeyi adamın kadroya bak ya.
Yeni başladım. Ya yeni başladım, yeni başladım.
Of, Messi'si var sağ kanatta. Messi sol kanat.
Kesin. Arkadaşlar devam edelim biz.
Ben bugün Ege'ye görevler vereceğim.
Ben de onları yapmaya çalışacağım.
Yapamazsa, her yapamazsa düşünelim ne olsun her yapamazsan.
Bir oyuncu mu silsem?
Yapamazsan boşa para harcayacaksın.
<laughs> Ya.
<laughs> Olmaz.
10 kredim var ama. Şuradan bir tane bari oyuncu alak arkadaşlar, doğru düzgün. Eli ayağı düzgün. Hemen eli ayağı düzgün dedik de Japonlarmış. Şunu alak. Göğe oynuyormuş. <laughs> Arkadaşlar Asil Pro kanalına abone olmayı unutmayın. Bana da olun da.
Evet. Ama önce bunu bu videosu.
Bu arada diyeceksiniz ki niye oyunun sesi yok? Yoksa bizim sesimiz gelmez. Değil mi?
Evet.
Evet, şuradan geliyoruz.
Sende yorum açık mı kapalı mı?
Ha?
Sende yorum açık mı kapalı mı?
Açık yapacağım. Rüya takım özgün ya. Serbest hücum egzersizi. Şimdi
Şimdi Messi ile 90'a, hatta Messi ile falso yap.
yok.
Ne deneyeceksin?
Ama ben özgün takıma geldim.
Tamam o zaman.
Dur değiştireyim.
Gerek yok, boş ver.
Hadi değiştireyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ne diyorsun? Görevim var ilk önce bir.
Önce bir şey ya. Böyle sol 90'a vurabilir misin? İstediğin fark etmez oyuncu. Vuramazsan yani vurana kadar devam.
Tamam. <laughs>
Sana 5 tane, hatta 3 tane görev vereceğim. 3'ünü yapabilirsin.
Yok daha çok.
5.
5. Yok ya 7 olsun.
Sana 5 tane. 5 o kadar görevi nasıl bulayım?
Ya bulursun bulursun.
Hiç bronz eklemişsin oyunda.
Yok. Neyse 5 olsun hadi. Evet arkadaşlar başladık. Gel gel.
Geldim.
Sen sol 90'a mı demiştin?
Pas. Evet, sol 90 at.
Ya sol yerden gitti.
Olmadı. Hepsinde 3 hakkım var.
Ne?
Evet.
Yok öyle.
Var.
Oğlum o şeyim kötü.
Ben sana görev veriyorum. Bu da ikinci. Bu da ikinci.
Yok yok. Sınırsız olsun hakkım.
Hayır, bu da ikinci görevin.
Yok sınırsız olsun ama kaç tane de yaparsam diye puan ver.
Tamam.
Ama hakkım sınırsız.
Tamam.
Aklıma bir şey geldi.
Gol sandım biliyor musun?
Az daha giriyordu.
Biliyor musun? Gol sandım Ege. Kafa vurabilirsin. Tamam, sana bir şans veriyorum.
Biliyorum.
Düşürüyorum puanını.
Dur. Ay!
Aga ya.
Ama güzel attım da düşürme.
Tamam.
Ah! Arkadaşlar. Arkadaşlar.
O gitseydi 90'a gidiyordu bu arada.
<laughs>
Bir de sağ 90'a attı. Neyse sağ 90 sol 90 fark etmez. Bir sonraki görevimde tamam.
90 atayım yeter. Tamam. Dur dur. Dur yapana kadar, yapana kadar dur.
Bir sonraki görevimde yapamayacaksın söyleyeyim.
Yaptım.
Tamam, bir sonraki görevimi söylüyorum.
Hı.
Düşüneyim. Orta sahanın biraz ilerisinden gol at. Yeter.
Buradan mı? Buradan mı?
Oradan at. Bu arada bir öncekine 10 üzerinden 7 puan verdim. Bu arada oradan atarsan sayılmaz.
Biliyorum. Burayı mı?
İyi.
Tamam. Federico Valverde'yi vereceğim. Bura. Bamili bamili bili bam bam bamili bamili bili bam. Bamili bamili bili bam bam.
Çok iyi geçti. Kaleciden çıkmış bir de.
Ama bu da zor yani. Puanımı çok düşürme.
Tamam, zaten atarsan yine onun üzerinden 10 vereceğim.
<laughs> Vallahi mi?
Hı hı. Oradan vurursan üzerinden 1000 veririm.
Şöyle bir. Aa, gidiyordu. Bam bili bam bili bili bam bam. Robertson. Dur dur. Dur. Peki oradan orta açsam, kafa gol atsam?
Olamaz, yok. Onu herkes yapıyor. Maçta yaparım ben onu. Ah be, gidiyordu az daha.
Aa, kesin gidiyordu. Ben şunu atacağım. Sonra da şuradan gidip gideceğim. Sonuna. Bu işin sonu geldi artık. Bu işin sonu.
<laughs>
Arkadaşlar esprisi de var. Yorum atıp like atmayı bir de abone olmayı unutmayın.
Ah be, gidiyordu abi görev.
Arkadaşlar bu arada siz de puanlayın.
İnşallah dövüş alırız.
<laughs> Bir dahaki videomda da görevleri siz verin.
<laughs> Tamam. Bu arada bunu ben öğrettim arkadaşlar.
Kesin.
Ege'ye. Bunun böyle video çekmeyi ben öğrettim.
Yo.
Bunu ben yapabiliyordum.
Yo, ekran kaydını ben de biliyordum.
Nasıl açıldığını bilmiyordun ama.
Biliyordum.
Nasıl açılıyordu?
Öyleydi. Senin yaptığın gibiydi.
<laughs> Niye açmadın o zaman? Neden açmıyordun?
İstemiyordum çünkü.
Şu anda neden video çekiyorsun istemiyorsan?
İşte.
İşte be.
Oo! Gol attım. Bak yemin ederim attım.
Hayır.
Arkadaşlar siz şahitsiniz yani. Videoyu yayınlayayım bak. Evet, sıradaki görevim.
Tamam.
Kaç verdin?
10 tamam. İnanıyorum. Ama 9 veriyorum. Belki atmamış olabilirsin.
Tamam. Tamam. Sen bana inanma.
Düşüneyim. Çok güzel çalımlarla
Tamam.
normal artistlik bir gol at.
Tamam. Mamini mamini mini bam bam. Mamini mamini mini bam bam. Mamini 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 bam bam. Mamini mamini mini bam bam. Mamini pum pum. Güzel miydi?
Tamam. Ama 10 üzerinden 10 üzerinden
Dur dur. Şu daha iyi, şu daha iyi. Dur bir tane daha yapacağım. Bu Messi ile ama. Lewandowski, Luka Modric, Mali. Bombili bombili bili bom bom. Bu güzel miydi?
güzeldi. Tamam, sana bunda 10 veriyorum.
Yine yeni görevim.
Sırada 2 görev kaldı. Bu görevde
Sonra atayım. Sonra sert bir gol atayım bence.
sonra tamam, böyle free kullan. Buradan at.
Buradan mı?
Hı.
Free kick de olabilir.
Tamam, free kullan.
Free kick mi atayım?
Evet. Sonra penaltıdan 5'te 5 yap.
Dur. Ne?
Sonra da penaltıdan 5'te 5 yap.
<laughs>
Hatta 4'te 4 yapsam bana yeter.
Da. Olabilirse 5'te 5'te yapmaya çalışayım. Nereden atıyorum free?
Soldan at tabii.
Şuradan mı?
Neyse tamam, oradan at.
Şurayı mı?
İyi.
Tamam. Of. Sonla mı?
Evet. Tamam, Lionel Messi ile at ya.
Ha? Yok yok, sonla atayım. Ama bu imkansız ki. Bir de ben yapamam. Neyse dur.
Ben yapayım mı sana?
Yapmaya çalışacağım. Ve hiç açı değil.
İstersen açıyı değiştir.
Tamam. Şuradan vurayım mı?
Ah, hemen geliyorum.
Ne oldu? Nereye? Söyle.
Hemen geliyorum.
Ya söyle, ben de geliyorum.
Oyun odasına.
Ne oldu ki?
Telefonu
Arkadaşlar şimdi de gidecek Asil. Neyse. Arkadaşlar biz devam edelim. Şöyle fiyakalı bir gol olur mu? Abo! Az da oluyordu.
Bir saat kalmış ha.
Ne?
Bir saat kalmış.
4 mü saat?
Hı.
Aga be. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Oldu.
Hadi.
Yakınlaştırmadın ha inşallah.
Yok yok. İyi.
Uf abi.
Girer mi?
Girmez.
Ya.
Biraz daha hızlı vursana.
Ama bu çok zor ya. Penaltıdan bile zor. Dur. Dur.
Bir de gol oluyormuş var ya.
<laughs> Taraftara gitti. Arkadaşlar biz bayağı bir yapıp geliyoruz. Dur. Biz bayağı bir yapıp geliyoruz.